Kendi seçimini kendisi yapsın.
Lan ben senin onuruna ya da itibarına bir zarar mı getirdim ki? Sen bana kansızlık ettin tombalacı. Son geldiğin yaş olacak. Sen hem de başka kim var?
Muhammed İsa aşkına bilmiyorum.
Kendi peygamberine sığın lan.
İplikçiye iyi bakın. Laz Ziya onu da öldürüp üstüme yıkmasın.
Üstüne dünyayı yıkar.
Siz Laz Ziya'sınız. Size yakışanı yapın.
Siz kimsiniz Kılıç? Yakışanı yaptınız mı? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapmışım abi?
Bak koçum, sen kısa pantolonla ananı keserken ben 3000 kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun. Benim torunumun okuluna nasıl adam gönderirsin? Torunumun istikbaline nasıl şerh düşersin? Benim ailemden birini tehdit edecek adamın sülalesini tükürüğümle boğarım. Benim kapım gelirken herkese açık. Giderken değil.
Ziya abi bilmediğin şeyler var. Bizim gösterdiğimiz sana karşı saygısızlık değil, emre karşı itaattir.
Beni iyi tanı. Bana saygısızlık alemde bir defa yapılır.
Ben Ziya Bey'in en çok bu hususiyetini takdir ediyorum. Ben düşünürken o icraata geçiyor. <laughs>
O zaman Ziya Bey benden özür dileyip bu düşmanlığa bir son verecek.
Ulan! Ben senin anan mıyım? Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin. De utanmadan özür bekleyeceksin. Ha? Ulan! Ben Laz Ziya'yım. Bu sirki başınıza yıkacağım.
Kendisi istirahatte Ziya Bey. Ben yardımcı olayım.
Karahanlı'yla görüşeceğim Kılıç. Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez. Ben nereden bileceğim damadımın hesabına paranın İvanov tarafından yollandığını? Ne bileyim senin oyunun olmadığını?
Ben oyun oynamam Ziya Bey. Gereğini istiyorum Sayın Karahanlı. İhanetin bedelini istiyorum.
Gel Kılıç. Bir karar vermemiz gerekiyor.
Efendim maalesef kötü bir haberim var. Şanslı Es içindeki mallarla birlikte yakalandı.
Bu şanslı bilmem neyi bir Karahanlı işte resmi biliyordu. Ya Yüce Baron'u müsait? Bu kıymetli testeremiz. Benden size 24 saat sürer. Bana haini verin.
Abi hadiseyi araştıracağım, gerekeni yapacağım. Durumda sizi de haberdar ederim.
Hadiseyi araştırırım. Gerekeni yaparım. Durumdan da herkes haberdar olur Necmi. Vuran kaçar, vurduran gelir Orhan. Gidelim gelelim.